Tamam gir abi.
Günle ilgili <laughs> şu an şey oldu, ben 1,5 saattir trafikteydik. Keşke yüzerek gelseydim aslında. Bir kere yüzdüm ya, alıştım yani boğazda yüzmeye. Daha kısa olurdu <laughs> gerçekten.
Gerçek.
Ben kaç? 2 saatte mi yüzdüm? Ne yaptım? Öyle bir şeydi.
1 saat 50 dakika falan.
Gerçi arabayla daha uzun sürdü gerçekten.
Zorluyor musunuz İstanbul trafiği?
Çok. Ama çok eğlenceli. Daha görüşemedik. Dediğim gibi şu an geldik.
Hı hı.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz tabii ki Ezgi ve Ömer'e. Bu mutlu günlerinde de yanlarında olduğumuz için mutluyuz.
Mutlu evliliğin sırrı nedir peki sizce?
İşte yani uzun <laughs> süre onlara şeylere sormak lazım.
Sizin evliliği ne zaman göreceğiz? Uzun zamandır görüyoruz birlikte. Hep ayrı.
Sen göremeyeceksin.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum, böyle de mutluyuz ya. Yani evliyle mutlu insanlar var, evli olmayan mutlu insanlar da var.
Kesin.
Bir aile kurmak güzel, çoluk çocuk sahibi olmak. Bilmiyorum, bakarız ya. Bilmiyorum. Sen söyle. <laughs>
Kaygı mı var peki evlilik için sizin açınızdan?
Ya öyle bir şey yok.
Özel istek olarak.
Kısmet bu işler ya.
Galiba biraz çocuk isteği artınca biraz daha evlilik yoluna girilebilir.
Yani bilmiyorum
Çünkü
Olabilir.
yani ben o konuda uzman değilim şimdi. Hani böyle söylediğim şeyler böyle bir manşet oluyor ya, sonra uzmanmışız gibi algılanıyor. Öyle bir uzmanlığım yok yani. 50 yıllık evli kalanlar da var. 50 yıldan sonra boşananlar var. Bir yıl zor dayananlar var. Bir yılda boşananlar var. Bilmiyorum yani. O yüzden bu işin sırrı nedir bilmiyoruz yani. Biz böyle mutluyuz.
mutluluğunuz daim olsun. Biraz projeler soracağım.
Heh. <laughs>
Sor sor dinliyorum.
Projelerden bahsedelim. Sezon başlıyor. Var mı proje? Neler var?
Sorguyu çektik. Sorgunun ikinci sezonunu çektik. Onu bekliyoruz.
Toda.
Evet, TOD platformunda.
Hayırlı olsun.
Şimdi onu bekliyoruz. Onun dışında yeni bir görüştük ama şu an söyleyemiyorum tabii.
Platform mu?
Ya açıkçası bu sezonki her işi okudum.
Televizyon mu?
Çok güzel işler geliyor bu sezona. Umarım hepsi başarılı olur çünkü sektörün de böyle bir şeye, bir kıvılcıma ihtiyacı var, maddi manevi. Ben hepsini beğendim. Çok güzel işler var. Daha bir tık daha beğendiğim işler oldu. O yüzden onları bekliyorum şu anda.
Peki projeleri sormayacağım ama reddettiğiniz ve şu an televizyona ya da dijitale hazırlanan kaç proje var bu sene?
Hepsi.
Gerçekten.
<laughs> Ama o reddettiğim hani şey gibi algılanmasın.
Çoğu geldi siz.
Yani işte ay ben bununla oynamam gibi bir şey değil.
Yok ondan değil, hani uymamıştır size vesaire ama
Evet. Ya başka bir işi böyle uzun zamandır biz konuşuyorduk birisiyle. Onu da işte söyleyemeyeceğim. Maalesef onlara bir söz vermiştik. Ama yine de henüz imza atmadığımız için başka işleri de okuyorduk. Onlar da bunun farkında. Ama yani görüyorum çok güzel kast yapıyorlar. Çok güzel iş yapıyorlar.
Ve dediğim gibi umarım bu herkes için güzel bir sezon olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde de yüzme yarışına katıldınız. Hayalimiz bildiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ha, evet.
Evet, yani Boğaz'da yüzmek hayalimdi. Her sene bakıyordum. Bu sene 37.si yapıldı. Ama şeyi bilmiyordum. Yani ben her sene gideyim katılayım gibi, o öyle olmuyormuş meğer. Bu neredeyse bir seneye süren bir ön eleme süreci var. İşte havuzda bir derece yapmanız lazım falan. Ben de biraz daha erken başladım. Yani neredeyse bir senedir bununla ilgili şeylerim var. Yani böyle bir başvurularım, işte elemelerden geçiyorsun falan filan. Sonunda yaptım yani. O hayalimi de gerçekleştirmiş oldum. Benim bir derece iddiam yok zaten. Yani çok böyle profesyoneller de katılıyor. Ben valla keyif yaparak yüzdüm. <laughs> Şeyin ikinci köprünün altından da geri geri yüzdüm falan. Yani sırt üstü yüzdüm, öyle söyleyeyim. Bayağı keyifli oldu benim için. Buradan da hani o gün söyleyemedim. Organizasyonda emeği geçenleri aslında kutlamak lazım. Çünkü çok güzel bir organizasyon. İşte hem Milli Olimpiyat Komitesi'ni, işte emniyeti, işte sahil güvenliği, belediyeyi falan. Bunlara oradan tebriklerimi ileteyim.
Çağlar Bey, gündeme hakim oluyorsunuz.
Hı hı.
Gündemle ilgili yorumlar da yapıyorsunuz. Bazen şakalar yapıyorsunuz. Şu an gündemde taciz olayları çok gündemde. Özellikle oyuncular adına.
Evet.
Bazı kadın oyuncular, bazı erkek oyuncularla ilgili.
Taciz olayları şu an gündemde değil, o her zaman.
Biraz daha hani ön plana mı çıktı diyeyim, şu an herkes konuşuyor mu diyeyim, ifşa, akım gibi bir şey oldu.
İtiraflar başladı, ifşalar ortaya çıktı.
Manifest'ten sonra akım gibi herkes başına gelenleri söyledi.
Yani şu an Manifest ne?
Manifest grubunun yaşadığı bir olayla birlikte zincirleme olarak şey...
Ha, onu bilmiyorum. Ki Manifest'in bir üyesi de bizim Ahmet Pınar'ın kızı.
Aa,
Lidya ismi doğru. Ha, Lidya, evet.
Lidya söyledi.
Lidya Pınar.
<laughs> Ama olayı bilmiyorum. Yani Manifest grubunu biliyorum Lidya'dan dolayı.
Hı hı. Ondan sonra hani bayağı bir ifşalamalar geldi. Sizin yorumunuz ne bu konuyla alakalı?
Ya var yani bu yüzyıllardır, bin yıllardır belki var olan bir şey. Ne diyeyim yani? Şimdi tabii ki adli bir durum varsa burada ben konuşamam yani. Bu sadece bir iddia olarak kalıyorsa biz bilemeyiz o şeyleri.